Tüm kabini incele. Eğer üç harfler musallat olduysa hemen aniden kaç diyor ve danger'a bas diyor bak. Aniden kaç diyor yani. Bu... Bir şey... Aa! Oğlum şunu göz sandım, şunu da kafa sandım, altıma sıçtım ya.
Orhan! Efendim abi.
Hareket etme, sıçarım bacağına ha. Sakın hareket etme. Aa! Mert ofa bas, tamam kardeş.
Ahmet, e, ofa bas kardeş.
Ben zaten hep... Bak burada böyle bir şey var mıydı lan? Aa! Oğlum bir şey geliyor. Aa! Baba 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 görüyor musun? Baba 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 baba. Ben bunu fark ettim oğlum. Bak şu mavi ruh. Karşımda şu an. Şurada da bir tane ruh var. Kapıda da bir ruh var ha. Kaç! Kimi yiyorsunuz lan siz?
Hayırdır lan Seyfo dayıgile bizi şikayet ediyormuşsun karı gibi? Kahpe.
Lan! Yardım edin! Yardım edin! Nereye gideceğim? Sikerim ha! Kızım, yavrum, bir kapıyı aç, amcan geçsin ha. Ananı sikeyim. Ne oluyor oğlum?
Aa abla lan o. Koşmaz inşallah üzerimize la. Abla ne olur bana gelmeyin. Şeytan lan bu. Yazık oğlum çocuğa lan. Ulan utanmaz ana. Püh senin suratına. Şeytan la. Ne? Biz çocuğuz. Anne.
What do you think you'll find outside?
Biz tutuyoruz kapıyı.
Absolutely nothing. You want to leave, Greta?
Gitmek mi istiyorsun Greta? Ne bulacaksın?
That's totally fine.
Tamam gidebilirsin.
But your brother will stay here.
Ama kardeşim burada kalacak.
And he will not be happy when he hears
Ya sabır amına koyayım.
Bunu duyduğunda, onu bıraktığında hiçbir şekilde sevmeyecek.
abandoned him. Leave and abandon your poor mother.
Git ve anneni terk et. Ama Bismillahirrahmanirrahim. Ben gitmek istemiyorum ya. Ben gitmek istemiyorum ya. Ben gitmek istemiyorum ya. Abla! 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 Aa! Aa! Siktir git! Siktir git! Kaç! Kaç! <laughs> Danger! Amına koyarım seni. Danger. Aa! Bir şey mi geldi lan? Ben mi yanlış gördüm? Ne? Ben zaten hep tek başımaydım. Niye bilmiyorum. Abla ben zaten hep tek başımaydım. Bu koşan üstüme.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Yalnızlık dururken ben güller açardım. Bitmez mi yalanlar? Ben seni se- Aa! Aa! Ben zaten hep
Piç, bu iki etti üçüncüye sizi öldürürüm ha.
ben zaten hep tek başımaydım. Temiz bence. Ne diyorsunuz?
Amına koydum seni. Amına koydum seni. Amına koydum. Seni çakal seni. Ya yapma baba, beni eve sokma ya. Beni eve sokma ya.
Aç lan kapıyı.
Abla şu kocana söyle gelip gelip durmasın. Saçma sapan hareketler yapmayın. Ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Oğlum bak beni çok şüphelendiriyorsun. Ya kapı açıldı ya. Kapı açıldı ya. Kapı açıldı ya. Kapı açıldı ya. Sandalye bu. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum?